Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Aero'nun en son sürümünden bahsedeceğim ve güzel özelliklerinden bahsedeceğim. İşinize yarayacak özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ve şunu da hemen söyleyeyim. Videonun açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Bu uygulamanın linki, bu uygulamayı indirip telefonunuza kurabilirsiniz. Telefonunuzda halihazırda bir WhatsApp Plus veya normal WhatsApp'ınız varsa kaldırmanıza gerek yok. Direkt bunu kurabilirsiniz. Ve yine dediğim gibi halihazırdaki WhatsApp'ınızı hiç kaldırmadan direkt bu uygulamaya giriş yaptığınızda diğer WhatsApp'ınızda mesajlarınız da kalır. Normal bütün her şeyiniz de kalır arkadaşlar. Bu WhatsApp'a geçiş yaparsınız. Bu WhatsApp'tan sonra da tekrar yine eski WhatsApp'a dönüş yaptığınızda, tekrar giriş yaptığınızda mesajlar otomatik zaten yerinde kalmış olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi burada yapmamız gereken şu arkadaşlar. Uygulamaya giriş yapacağız. Uygulamaya normal WhatsApp gibi giriş yapacağız. Ben burada bazı özelliklerinden bahsedeceğim sizlere, önemli özelliklerinden. Bir arkadaşımız bir özelliğini sormuştu buradan. Ona da buradan cevap vermiş olalım. 3 noktaya tıkladıktan sonra ayrı ayrıcalıklarına geleceğiz. Geldikten sonra arkadaşlar zaten burada gizlilik var. Şunu da hemen söyleyeyim. Bakın gizlilik bölümüne geldiğinizde bakın şöyle bir yazı var. Bağlantınız kontrol ediliyor uyarısıyla karşılaşıyorsanız ya da mesajlarınız iletilmiyorsa veya geç iletiliyorsa çözüm için tıklayın diyor. Hani bazı arkadaşlarımız bunu söylüyor, işte bağlantınız kontrol ediliyor gibi veya mesaj geç gidiyor diye bir sorular oluyordu. Bu öyle bir sıkıntılarınız olursa buraya tıklayın. Onun da zaten sebebi şudur ki kişiye özel gizlilikleri açarsanız genelde onlardan dolayı sıkıntı olur. Ve siz de bu WhatsApp'ı kurduğunuzda burada durumları gördüğümü gizle falan, bütün bunlar açık olur arkadaşlar. Bunları kapatmanız lazım. Yani işinize yarayanı kapatın, yaramayanı açık tutun veya hepsini açık tutun ya da hepsini kapalı tutun. Buraya mutlaka gelin bir bakın. Daha sonra ana ekrana tıkladığımızda ana ekranda bizi o kadar çok özellik bekliyor arkadaşlar. Yani bunu anlatsam bir saatimizi alır. Ben buradan sizlere önemli özelliklerinden bahsedeceğim. Zaten burada da bir ayrı ayrıcalıkları var. Oraya da bir tıklayalım. Buraya da tıkladıktan sonra ayrı ayrıcalıklar tasarımı var. Burada da dizaynı değiştirebiliyorsunuz. Ana ekran dizaynı ve burada da çoğu şeylerin rengini değiştirebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi ben bunu şimdi size anlatmaya kalksam bir saatimizi alır. Ben buradan sizlere en önemli özelliklerinden bahsedeceğim. Bildirimlere bir tıklayalım. Bildirimlere tıkladığımızda özelleştirilebilir bildirim var burada. Şimdi arkadaşlar çevrim içi bildirim var. Etkinleştirirseniz bir kişi çevrim içi olduğunda bildirim alırsınız. Bunu açarsınız. Bunu açtıktan sonra bildirim pozisyonu var. Bildirim pozisyonuna da tıklayınca ekrana gelecek yazıyı soruyor arkadaşlar. Ekranın merkezinde, ortada, altında, üstünde, bu size kalmış bir şey. Nereyi seçersiniz? Bana en uygunu 6 diye seçiyorum.
Bunu da seçtikten sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Zil sesi diyor. Bu zil sesine tıklıyoruz. Buradan istediğimiz zil sesini seçiyoruz. Zil sesini seçtikten sonra çevrim içi bildirimi, çevrim içi olduğunda bildirim geliyor. Hemen altında yazıyor bildirim. Şimdi mesela diyelim ki siz bir kişiye mesaj attınız ve daha sonra diğerinin sayfasına girdiniz. Orada o kişiyle mesajlaşıyorsunuz. Bunu açarsanız, bunu açtıktan sonra diğer kişi yazıyor dahi, yani size mesaj yazmaya başlasa bile bildirimi geliyor. Yani bildirimi size ekranınıza düşüyor. Mesaj yazıyor gibi diye arkadaşlar. Bu bildirimlerde zaten özelleştirilebilir bildirim var. Yine aynı şekilde bildirim pozisyonunu ayarlıyorsunuz. Ekranın altı ya da üstü, ortası fark etmez. Rengine varana kadar ayarlayabiliyorsunuz. Metin rengine kadar varana kadar ayarlayabiliyorsunuz. Onu da ayarlayabiliyorsunuz. Ve buradan da bakın zaten burada da bir seçenek var. Ne diyor? İsterseniz diyor yazıyor bildirimi için bir zil sesi ayarlayabilirsiniz. Buna tıklıyorsunuz. Buradan bir zil sesi seçiyorsunuz. Daha sonra siz kime mesaj attınız veya siz başkasıyla mesajlaşırken o kişi size mesaj yazıyor mu? Onun da anında bildirimi geliyor arkadaşlar. Yani ekranınıza düşüyor. Ve görüntülenen hikaye bildirimi var. Bunu da açarsanız bu şekilde birisi sizin hikayenize baktığında ekranıza bildirim geliyor. Bu özellik çok güzel. Ben kullanıyorum, bilginiz olsun. Bunu da buradan açabiliyorsunuz. Zaten özelleştirilmiş bildirim ve yine aynı zil sesine varana kadar ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir özellik ise profil resmi bildirimi diyor. Etkinleştirirseniz birisi profil resmini değiştirdiğinde bir bildirim alırsınız diyor. Yani bunu şurada yanlış anlamayın. Hani birisi profil resminize baktığımı anlamına geliyor diye düşünmeyin. Bunu açarsanız şöyle bir şey, birisi profil resmini değiştirirse alta bildirim çıkıyor. İşte falan kişi profil resmini değiştirdi gibi. Hani bu çok önemli mi bilmiyorum ama isterseniz açarsanız da her şeyden haberdar olmuş olursunuz. Ve buradan da zil sesini en aşağıya tıklayıp da zil sesini de seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, biraz önceki gösterdiğim özelliklerde nasıl seçiliyorsa aynı şekilde seçiliyor. Şimdi arkadaşlar bu videonun sonuna da şunu ekleyeceğim. Link nasıl geçilir? Linkle ilgili ben size bir paylaşım yapacağım. Yani bazı arkadaşlar linki geçemiyorlar. Bunda da link nasıl geçilir ben şimdi sizlere göstereceğim. O şekilde de linki geçip uygulamayı çok kolay bir şekilde indirebileceksiniz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dediğim gibi çok uzun anlatmak isterim ama çok uzun anlattıkça da yani inanın ki bir saatimizi bile alır. Çok önemli özellikler var arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda da onlardan da bahsedeceğim. Şimdi link nasıl geçilir? Gelin size onlardan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar link sizde nasıl geçilir size detaylı bir şekilde anlatacağım. Bakın link burada, açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayacaksınız.
Çok basit. Ben anlatıyorum burada size. Bakın 5 saniyeden sonra geriye doğru sayıyor arkadaşlar. Burada 5 saniyeden doğru geriye saydıktan sonra linke git var. Linke git yazısına tıklayacağım. Geri tuşuna basacaksınız telefonunuzun. Tekrar geri tıklayacaksınız. Bakın izin ver ve devam et çıktı. Şimdi burada izin ver ve devam ete tıklayacağız zaten bu şekilde. İzin ver ve devam ete tıkladıktan sonra sayfa bizi indirme yerine atacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indirme yerine attı. Zaten burada da tıkladığımızda otomatikman indirilmiş olacak. Yalnız sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunu indirmek için bakın ben biraz önce linke git yaptım. Sonra geri yaptım. Sonra linke git. Bazen tekrar yine 5 saniyeden sonra şey yapabilir. Size bu sayfa çıkmazsa, yani biraz önceki izin ver ve devam et bölümü çıkmazsa geri yapın, tekrar linke git yapın. Ondan sonra mutlaka o izin ver ve devam et çıkacak. Ondan sonra o izin ver ve devam ete tıklarsanız bu görüntü gelecek. Çok basit, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde yapamayanlar bana yorumda belirtsin arkadaşlar. Ben elimden geldiğince yardımcı olacağım. Bilginiz olsun. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar.